Sevgili öğrencilerim, şimdi tekke tasavvuf edebiyatı sanatçılarını yüzyıllara göre anlatacağım. on üçüncü yüzyıldan başlayalım. Yunus Emre, Nasreddin Hoca, Hacı Bektaş Veli, bunlar on üçüncü yüzyıl. Hacı Bayram Veli on dördüncü yüzyıl, Eşrefoğlu Rumi ile Kaygusuz Abdal on beşinci yüzyıl, Pir Sultan Abdal on altıncı yüzyıl ve diğerlerinde devam edeceğim. Tamam mı arkadaşlar anlatmaya? Evet, Yunus Emre'den başlayalım sevgili arkadaşlar. Nereli? Eskişehirli diyoruz ama net bilgimiz yok. Çok güçlü bir din bilgisi ve tasavvuf kültürü vardır. Yunus Emre deyince akla Tapduk Emre gelir. Tapduk Emre'nin dergahında eğitim alıyor, nefsini terbiye ediyor. Arapça ve Farsça bilir. Medrese eğitimi aldığını zaten eserlerinden anlıyoruz. Tekke edebiyatının Anadolu'daki kurucusu ve en önemli temsilcisidir. Peki arkadaşlar, tasavvuf edebiyatının ilk temsilcisi, tekke tasavvuf edebiyatının ilk temsilcisi kimdir diye sorsam cevap alabilir miyim? Arkadaşlar Ahmet Yesevi, değil mi? Ahmet Yesevi tekke tasavvuf edebiyatının ilk temsilcisi on ikinci yüzyılda. Ama arkadaşlar Anadolu'da tekke edebiyatının ilk temsilcisi ve kurucusu Yunus Emre'dir. Az sözle ayrıntılı düşünceleri, duyguları işler. Buna da sehli mümteni sanatı deniyor arkadaşlarım. Sade, samimi bir dille yazdığı ilahileri yüzyıllarca dilden dile söylendi, okundu, yayıldı. Anadolu Türkçesinin oluşmasına öncülük etmiştir ve birçok sanatçıyı etkilemiştir. İlahilerinde coşkun, sade bir lirizm vardır. Evet, sadece hece ölçüsünü kullanmamış arkadaşlar. Hem aruz hem hece ölçüsünü kullanıyor. Eserleri, bir divanı var, hece ve aruzla yazdığı, aynı ilahilerinde bulunduğu divanı. Bir de Risalet-i Nusiye diye bir mesnevisi var. Yazar eser eşlemesinde karşımıza sıkça çıkar. Lütfen dikkat edin. Bir şiirini örnekleyelim. Bilinmeyen bir şiir olsun istedim ben.
Yalancı dünyaya konup göçenler ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler ne söylerler ne bir haber verirler. Kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar, kimi masum, kimi güzel yiğitler ne söylerler ne bir haber verirler. Toprağa gark olmuş nazik tenleri, söylemeden kalmış tatlı dilleri. Gelin duadan unutman bunları, ne söylerler ne bir haber verirler. Yunus der ki gör takdirin işleri, dökülmüştür kirpikleri kaşları, başları ucunda hece taşları, ne söylerler ne bir haber verirler. Ölüm değil mi arkadaşlar? Hepimiz öleceğiz mealen. Nasrettin Hoca arkadaşlar on üçüncü yüzyılda yine Eskişehir Sivrihisar'da Hortu köyünde doğuyor. Evet, Konya'yla değil mi? Konya. Seydişehir, yani bir, pardon, bir göle maya çalıyor ya. Bir söylenti, söylentiye göre medresede ders okuttu, kadılık görevinde bulundu. Bir bu görevlerinden dolayı kendisine Nasruddin Hacı adı verilmiştir. Hayatıyla ilgili bilgiler halkın kendisine olan aşırı sevgisi yüzünden söylentilerle karışmış, yer yer olağanüstü nitelikler kazanmış, kazanmıştır. Nasrettin Hoca'nın değeri yaşadığı olaylarla değil, gerek kendisinin gerek halkın onun ağzından söylediği gülmecilerdeki anlam, yergi, evet ve alay ögelerin inceliğiyle ölçülüyor. Hacı Bektaşi Veli'ye gelelim arkadaşlar. Bektaşilik tarikatının kurucusu. on üçüncü yüzyılda yaşamış. Türkistan'ın Nişebur, Nişabur şehrinde doğmuş. Ahmet Yesevi'nin öğrencisi. Ahmet Yesevi'den iyi bir eğitim almış. Ahmet Yesevi'nin isteğiyle Anadolu'ya, Kırşehir civarında, şimdiki adı Bektaş olan Suluca Karacahöyük'e gelmiştir. Karahöyük'e gelmiştir. Yani arkadaşlar Kırşehir olarak değerlendirelim biz. Kırşehir. Anadolu'nun Türkleşmesinde ve İslamlaşmasında önemli rol oynamıştır. Öğrenciler yetiştirmiştir. Nesir türünde bir eseri var, Makalat diye. Bilinen tek eseridir, düz yazıdır, sohbetler sözler anlamına gelir. Ahmet Yesevi'nin Fakirnamesi'nin açıklaması niteliğindedir. Dört kapı, kırk makam, Hazreti Adem yaratılışı, şeytan ve işleri gibi konuları işler. Peki biz bunu şairler arasında aldık ya, hiç mi onun şiiri yok mu diyeceksiniz diye ben bir şiirini aldım.
Hararet nardadır, sacda değildir. Keramet sendedir, tacda değildir. Her ne arar isen kendinde ara. Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir. Sakın bir kimsenin gönlünü yıkma. Gerçek erenlerin sözünden çıkma. Eğer insan isen ölmezsin, korkma. Aşığı kurt yemez, ucuda değildir. Gönül kabesine girmesin hülya. Nefsine hakim ol, düşme bedhuya, bed kötü demek. Kirleri arıtan baksana suya, hep yüzü yerlerde, burçta değil. Alnımıza yazılıptır yazılar, mürit olan mürşidini arzular. Yeryüzünde yer kalmadı gaziler, arş yüzünden bir yol gider olburca. Evet, Hacı Bektaş arayıp bulmuşam, erenler deminden bir şey almışam, bir hakikat deryasına dalmışam, her gönülden bir yol gider olburca. Evet arkadaşlar, şimdi de Hacı Bayramı Veli'ye gelelim. on dördüncü yüzyıl. Bayrami tarikatının kurucusu Ankara. Hacı Bektaş Veli neydi? Kırşehir'di. Bu Ankara. Ankara'nın Çubuk civarında bir köyde doğmuş. bin dört yüz yirmi dokuzda Ankara'da ölmüştür. İyi bir medrese eğitimi görmüş. Kayseri, Aksaray, Şam ve Hicaz gibi yerleri dolaşmıştır. İlginç bir yaşamı vardır. Aruz'da iki, heceli üç şiir yazmış sadece. Demek ki yaşantısıyla örnek olmuş insanlara. Evet, mektup türünde yazılmış eserleri var. Peki şiirleri yok mu bunun? Evet, bu şiiri ben duymuştum. Çok güzel bir şiir. İlahi yani bu. Bazen diyorduk ki ilahiler hem e, dörtlük hem beyit şeklinde yazılır. Bak, beyit şeklinde örnek. Ne oldu bu gönlüm? Ne oldu bu gönlüm? Derdü gam ile doldu bu gönlüm. Yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm. Yanmada derman buldu bu gönlüm. Yan ey gönül, yan ey gönül yan. Yanmadan oldu derdine derman. Pervane gibi, pervane gibi şem'ine aşkın yandı bu gönlüm. Gerçi ki kandı gerçeğe yandı. Rengine aşkın cümle boyandı. Kendi de buldu, kendi de buldu. Matlabını hoş buldu gönlüm. Sevadı azam, sevadı azam. Belki oluptur arş-ı muazzam. Matlabı canan, matlabı canan. Olsa acep mi şimdi bu gönlüm? Seyri billahtır, seyri billahtır. Li maallah'tır, fena fillahtır.
Evet. Şimdi de Eşrefoğlu Rumi'ye gelelim. on beşinci yüzyıl. on dört on beş. Asıl adı Abdullah. Kadiri tarikatının Eşrefiye kolunun kurucusu. Kadiri tarikatı diyelim o zaman. Şeyh yani. Mısır'dan İznik'e yerleşmiş bir ailenin çocuğu, artık İznik ile özdeşleşmiş. İn, İznik'te bir tekkesi var. Tekkesine gömülmüş. İyi bir medrese eğitimi almış. Eşrefoğlu Rumi şiirlerini hem aruz hem hece ölçüsüyle yazmıştır. Ve Yunus Emre'nin yolundan, izinden gitmiştir. Yunusça söyleyiş vardır eserlerinde ve bir divanı var. Eşrefoğlu Divanı diye. Bir de bir eseri var. Müzekkin Nefus diye. Nefsi terbiye etme yolları. Peki şiirleri var mı? Alın size bir örnek. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma. Seni sevmek benim dinim imanım. İlahi dini imandan ayırma. Sararı ben solup döndüm hazana. İlahi hazanımı daldan ayırma. Şeyhim güldür ben anın yaprağıyam. İlahi yaprağını gülden ayırma. Ben ol dost bahçesinin bülbülüyem. İlahi bülbülüm gülden ayırma. Balığın canını suda dediler. İlahi balığımı gölden ayırma. Eşrefoğlu senin kemter kulundur. İlahi kulu sultandan ayırma. Kaygusuz Abdal, Alanya Bey'in oğludur. Alanyalıdır. İyi bir eğitim görmüş ve Bektaşi Şeyhi Abdal Musa'nın dergahına girmiştir ve şeyhliğe kadar yükselmiştir. Değil mi? Şeyh Abdal Musa gibi o da Bektaşi Alevi edebiyatının kurucularındandır. Dedeliğe, şeyhliğe kadar yükselmiş Kaygusuz Abdal. Hem aruz hem hece ölçüsünü kullanıyor. Hem nesir hem düz yazılı eserler veriyor. Şiirlerinde tasavvuf ve tarikat adabını nükteli bir dille anlatıyor. Allah'la çok fazla haşır neşir olduğundan dolayı, belki Allah'ı yüreklerine kadar hissettiğinden dolayı arkadaşlar şatiyeleri var. Allah'la şakalaşırcasına şiirlerde yazıyor. Şiirlerinde hiciv ve mizah ögelerini de kullanarak hamsofularla dalga geçiyor, alay ediyor.
Hece ölçüsü yazdığı şiirlerin çoğu şathiyedir. Evet, düz şiir şeklinde divanı var, Gevhernamesi var, Gülistan'ı var. Düz yazı şeklinde de Sarayname, Minbername, Dilgusa, Budalaname, Muglataname, Vücutname gibi eserleri var. Bakın şiirleri Gevhername, Gülistan, Divan. Peki şiirleri nasıl acaba? Evet, bir şiir var arkadaşlar. Bu destan gibi böyle. Uzun bir şiir bu. Bir kaz aldım ben karıdan, boynu da uzun borudan, kırk aptal kanın kurudan, kırk gün oldu kaynatırım kaynamaz. Sekizimiz odun taşır, dokuzumuz ateş yakar, kaz kaldırmış başın bakar, kırk gün oldu kaynatırım kaynamaz. Kaza verdik birkaç, kaza verdik birkaç akça, eti kemiğinden pekçe, ne kazan kaldı ne kepçe, kırk gün oldu kaynatırım kaynamaz. Peki arkadaşlar bu mantıklı mı? Anlatılanlar mantığa uygun mu? Değil. O zaman bunun şati olma ihtimali de var. Tamam, dikkat edin. Evet. Gel hakka olma asi, ta gide gönlüm pası. Dört kitabın manası var edep öğren edep. Edep gerektir ere. Ta yolu doğru vara. Edepsiz olma yere. Var edep öğren edep. Gaflet içinden uyan. Edepsiz olma ey can. Edeptir aslı iman. Var, et, var edep öğren edep. Kaygısız aptal uyan. Aşkı bil, aşka boyan. Şöyle demiştir diyen var edep, öğren edep. Değil mi? Nedir bu arkadaşlar? Öğretici değil mi? Öğretici. Bu olsa olsa ne olabilir? Nutuk örneği de olabilir değil mi? Pir Sultan Abdal on altıncı yüzyıl arkadaşlar. Nerelidir? Sivaslıdır. Alevi Bektaşi şairidir. Hakkında fazla bilgi yoktur. Adı Haydar'mış. Sivas'ın Banaz köyünde doğmuş. İran yanlısıdır Alevilerden. Sivas Beylerbeyi Hızır Paşa tarafından astırılıyor. Neden? Çünkü ayaklanma başlatıyor. Ayaklanma başlatılıyor, yakalanıyor ve öldürülüyor. Şii inancını güçlü bir lirizmle dile getiriyor. Tekke ve tasavvufun kalıplarını aşıp geniş bir halk kesimine sesleniyor. Aşk, tasavvuf ve kavga tabiat konularını işliyor arkadaşlar. Ee, Aruz'da şiir yazmıyor. Bu önemli bakın. Aruz'da şiir yazmıyor. Divan edebiyatından etkilenmiyor. Medrese eğitimi görmüyor. Şiirlerinde duru ve yalın bir Türkçe var. Peki nasıl yani? Bir bakalım isterseniz. Allah ve peygamber sevgisini konu edinen şairin çok sayıda nefesi var.
Eserlerinde tasavvuf tarzı edebiyatın esintileri yer alan şairin eserlerinin bazıları diyelim. Allah Allah desem gelsem, geçti dost kervanı, açılır kapılar şaha gidelim, bir güzelin aşığıyım, sordum sarı çiğdeme. Yunus Emre'de ne vardı? Sordum sarı çiçeğe, değil mi? Ayrılık derdin dermanı nedir diyor. Ve bir tane şiiri örnekleyelim. Evet, bunlar arkadaşlar çoğu Pir Sultan Abdal'ın şiirlerinin çoğu arkadaşlar besteleniyor. Türkiye dönüşmüş. Tamam mı? Şu karşı yaylada göç katar katar. Bir güzel sevdası gözümde tüter. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı eyleme beni. Şu benim sevdiğim başta oturur. Bir güzelin derdi beni bitirir. Bu ayrılık bize ölüm getirir. Geçti dost kervanı eyleme beni. Pir Sultan Abdalım kalkın aşalım. Aşıp yüce dağın engi, dağı engin düşelim. Çok nimetin yedik helalleşelim. Geçti dost kervanı eyleme beni. Arkadaşlar bir tasavvuf şairine göre fazla dünyasal değil mi? Fazla lirik. Yani adam dindar diye, tasavvuf ehli diye dünyevi şeyler yazma, yazmaması değil mi? Yazmaması mı gerekiyor? Evet. Güzel aşkı, güzelliği anlatan şiirlerde yazıyorlar demek ki bunlar. Evet. Evet. Yürü bire yalan dünya, yalan dünya değil misin? Hasan ile Hüseyin'i alan dünya değil misin? Ali bindi düldül ata, can dayanmaz bu firkata. Boz kurt ile kıyamete kalan dünya değil misin? Tanrı'nın arslanın alıp, düldülü dağları salıp, yedi kere ıssız kalıp dalan dünya değil misin? Bak şu kaşa, bak şu göze, ciğer kebap oldu köze, Muhammed'i bir top beze saran dünya değil misin? Pir Sultan Abdalım ne yatarsın, kurmuş çarhını dönersin, ne konarsın ne göçersin, duran dünya değil misin? Ne kadar sade değil mi? Ne kadar akıcı bir söyleyiş. Aziz Mahmut Hüdayi arkadaşlarım, dini tasavvufi Türk Edebiyatı'nın şairleri zümresi içinde yer almış, sade ve hikemi mahiyette şiirler yazıyor arkadaşlar. Şiirlerine bazen hece, bazen aruz vezni kullanıyor. Hüdayi, İbn-i Arabi'nin sistemleştirdiği vahdet-i vücut anlayışına takılıyor arkadaşlar. Mürşid-i Kamil, sahibi zaman unvanlarıyla tanınıyor. Türkçe, Arapça şiir eserlerini, bazı eserlerini Türkçe veriyor, bazı eserlerini Arapça veriyor. Aziz Mahmut Hüdayi arkadaşlar bir sürü padişah görüyor ve padişahların da şeyhi sayılıyor. Zamanla çok tanınmış, halktan ve padişahdan büyük saygı görmüş önemli mutasavvıflarımızdandır. Divan-ı İlahiyat, Tarikatname, Miraciye gibi eserleri var. Peki bir şiirini okur musunuz hocam? Okuyamayız, bulamadık. Evet, on dokuzuncu yüzyıl Erzurumlu İbrahim Hakkı.
Evet, araştırmacı ve mutasavvıf bir kişiliğe sahip olan İbrahim Hakkı'nın eserlerinin sayısı on beşi bulmaktadır. Bunlar içinde en tanınmışı İlahiname adıyla bilinir. Sonra Divanı ve Marifetname isimli kitabı vardır. Evet, Sefine-i Nuh adlı eserinde İbrahim Hakkı İlahiname, Nazımına ve Nesrine Marifetname'dir der. Evet. İlahiname'de şiirleri var. Evet, düz yazıları da arkadaşlar Marifetname'de toplanmış. Marifetname'de hemen her şey var. Yazar Marifetname'yi bir ilimler ansiklopedisi haline kaleme almıştır. Bu eserde astronomiden ahlaka ve itikada, tasavvuftan felsefe ve musikiye, dini ilimlerden fiziki ve tıbbi ilimlere kadar çok çeşit bilgiler toplanmıştır. Marifetname'nin sonunda Kıyafetname başlığı altında yazılan manzum bölümde ise insan vücudunun, insan uzuvlarının şekilleri ve manaları belirtilmiştir. Kıyafetname zaten nedir? Daha önce anlatmıştık. İnsanın dış görünüşüne bakarak nedir? Onun ruhu, yani fiziki, yani ruhi betimlemesini, psikolojik tasvirini, psikolojik özelliklerini öğrenmektir. Kıyafetname bu. Evet. Bir örnek verelim. Halk, hak şer, halk, hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki gayr eyler. Arif anı seyreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Evet arkadaşlar, meşhur değil mi bu? Bir işi murad etme. Olduysa inat etme. Haktandır o reddetme. Mevla göreyim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler, boştur gamu teşvişler. Ol hikmetini işler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.